Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayız. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çifti az önce Instagram hesaplarından paylaşımlar etti ve bu paylaşımları video haline toplayarak sizlere sunmak istedik. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorumlar bırakmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden hepinize teşekkür ederiz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi, en son haberleri ve en son fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Şimdilikse benden bu kadar. Sizlere ise iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.